Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İrem Hoca ile matematik dersinde şey olacağız.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Bir tane bug bulmuş.
Aa, merhaba çocuk.
Bir tane
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
DS 187 kanalına bir kişi üye.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım. Tabletteki sayılara basarak mükemmel. Doğru cevap. Soru 2. 8 eksi 6 kaç yapar?
İşte o zaman bir bug bulmuş. Onu deneyeceğiz şimdi. Durun ben bir kapatıp açayım. Basmıyor. Açtım arkadaşlar. Şimdi o bug'ı deneyeceğiz.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk.
Merhaba.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıf
Allah belanı versin. Kapat kapat. Yine açtım arkadaşlar. Direkt koka bastım ya. Boş verdiğim için tabii ki de.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 mükemmel. Doğru cevap. Sen bir dahisin. Son soru. Sen bir dahisin.
Ben. O. Cool. Sahap ve
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Soru 1. 1.
sıcak.
Sen bir dahisin. Mükemmel.
Arkadaşlar şu sorunun cevabı DS Orhan 187 olduğu için 187 yazarsa bug oluyor.
Doğru cevap. Son soru. Artı kare kaç yapar?
Bakın tıkladım. Diyor ki tebrikler, easter egg buldum. Buradan çıkamazsın. Tabii oyunu kapatıp açmazsan. Burada böyle çok yavaş çevriliyor ekran. Sadece yana falan bakabiliriz. Böyle DS'nin gözlükleri oluyor. Ve böyle yumurta DS'nin kafaları çıkıyor. İşte böyle bir easter egg'imiz vardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomuz bu kadardı.